Adamın, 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 yarısı gitti adamın ya.
Sakin ol.
Tamam ambulans geliyor, ambulans geliyor. Dur. Dur.
Adamın emekleri şafakta gitti.
Geliyor bak, ambulans geliyor. Tamam sakin, ambulans geliyor, sakin.
Yapıyoruz, ne yaptık biz, ne yaptık Allah'ım, ne yaptık biz? Çocuğunun yüzünden milleti daha düşüreceğim diye onca yılımız gitti.
Allah aşkına kepçeyle oradan gitmeye çalışıyor.
Emekler gitti. O adam tek başına yaşıyordu.
Yukarı tarafa gitmiyor. Oraya gitmeye çalışıyor ya.
O evde dişiyle tırnağıyla yaptı orayı. Her yerimiz gitti.
Tamam geliyorsun, söndür inşallah.
Allah'ım. Bir tane şerefsizin yüzünden her yerimiz gitti.
Eline geçmeden söndürür inşallah.
Bile bile yakıyorlar, bile bile. Bile bile yakıyorlar. Kimse yakmıyor, dağılmıyor. Bu bile bile yakıyorlar, bile bile.
Tamam geliyor, sakin. Tamam sakin. Tamam sakin, geliyor bak, geliyor. Geliyor.
Ya gelse ne olacak? Söndürecek misin içimdeki şeyi ya? Yılların emeğini götürdü ya. Hani sen mi ya, sen mi ya? Sen mi ya? Onca yıllık emeğini aldılar götürdüler elimizden. Niye hiç uğruna ne istiyorlar bizden?
Tamam.
Niye yapıyorlar ya?
Tamam. Tamam. Tamam sakin.
Kimseye derdimiz yoktu. Biz evimizde duruyorduk. Ne yapıyorduk?
Tamam.
Malımıza mülkümüze geliyorduk ya. Allah'ım yarabbim ya.
Tamam sakin. Tamam.
Pardon, sakin ol.
Saat üç yirmide çıkmış. Ben Doğu Akdeniz Tarım Araştırma'da çalışıyorum. Bana beş sıralarında geldi haber. Geldiğimde benim yerim yurdum yok olmuştu. Bir tona yakın buğdayım vardı. yüz elli tane zeytin ağacım, harnup ağaçlarım hasat yapmıştım dün. Ne var ne yok. Evimle beraber çardağım komple yanmış. Doğu Akdeniz Tarım Araştırma'da işçi kadrosunda çalışıyorum ama tükendim, bittim. Evim tam şu yanan ağacın dibindeydi. Yanan ağacın dibindeydi evim. Çardağımla beraber bir tona yakın buğdayım vardı içeride. Aklınıza ne gelirse çok yani güneş paneline kadar A'dan Z'ye çok şey vardı içeride. Ot biçme makinesine kadar her şey yok olmuş.
Devlet desteğiyle mi almıştınız?
Yok, kendi imkanlarımla almıştım. Hep çalışarak iş yerinden aldığım maaşla. Maaşımla almıştım her şeyi, maaşımla yaptırmıştım. üç yüz bin liradan fazla zararım. Yanmış kül olmuş. Ben geldikten sonra patladı tüplerim içeride. Daha patlamamıştı tüplerim. Biz geldikten on sıralarında patladı tüpler.
Kızımın kötü çok, durumu çok kötü zaten. Diyorum verene de sabır versin. Bittim, tükendim yani ben. Gelir, gelirimin çoğu buradan geliyordu benim yani. Tek bir maaşla çalışıyordum on dönümün için.
Kaç dönüm doğru?
Ama şimdiye gelmesi lazım.
Şimdi ki o direği oradan kaldırın yok.
Pardon sus, direkt diye değil. Direkt oraya mı çıktı? Delirtme beni. Direkt oradaydı direkt. Ha? Direkt mirek değil. Bir tane it. Herkesin emeğini boşa çıkarmak için uğraşıyor. Bitti de varıp oraya atacak, oraya atacak. Tamam mı? Biri yapıyor bunu ama kimse bulamıyor. Heh. Direkmiş oymuş yalan. Kimse birbirinin üstüne düşmanla yürümesin diye yapıyor yalan. Ha.
Öyle abi.
Abla herkes birbiriyle düşman.
Kimse yok ki. Herkes birbirine düşman. Kimse kimsenin malı olsun istemiyor. Birbirinin ağzına bakıyor. Onun iki toprağı olsa ona düşman oluyor. En çoğu benim olsun, en çoğu benim olsun. Al oldu.
Şuradan abla karşıya baksan yarısı zaten bizim mahsulümüz oluyor yani.
Hepsi oldu.
Geldik, ateş şuradan çıkıyor. Buradan ateş çıktıktan sonra oraya varmış. Mesela çınarın içi yanıyor ama dışında hiçbir şey yok. Ondan sonra ateş geldi, o yolun etrafını falan aldı. Şimdi aha gördüğün gibi o karşı taraf falan hep şey yaptı. Adamlar buradakini söndürdü. Bu sefer de adamlar karşı taraftakini şey yapmaya başladı yani.